Herkese merhaba. Burcu Mutfak'ta hoş geldiniz. İlk olarak herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Sizlere şipşak hazırlayabileceğiniz mayasız poğaçalarımla geldim. Özellikle sahurda bizim gibi kahvaltılık tüketen insanlar için çayın yanında müthiş bir lezzet olacak arkadaşlar. Mayalı poğaçalar gibi beklemek yok arkadaşlar. Direkt yapacağız ve fırına atacağız. Bu kadar lezzetli ve yumuşak olması sizi şaşırtacak. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi tarifime geçiyorum o zaman. İlk olarak karıştırma kabımıza bir su bardağı ılık süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir yumurta, bir tatlı kaşığı tuz. Öncelikle bunları bir çırpıyoruz. Daha sonra iki tatlı kaşığı şeker, bir paket kabartma tozu ekliyoruz. Toplam dört su bardağı un kullandım. Yavaş yavaş ekleyerek kullandım arkadaşlar. Sizler de yavaş yavaş ekleyerek kullanın. Ele yapışmayan güzel bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Ben biraz yaptığım hamur işleri de tezgahım üzerinde yoğurmayı seviyorum arkadaşlar. Biraz tezgahım üzerinde yoğurdum. Hamurumuzun kurumaması için üzerine streç çekiyoruz. Streç yoksa ıslak bir mutfak havlusu da olabilir arkadaşlar. Hamurumu on dakika kadar dinlendirdim. Bu arada da peynirimi ve tepsimi ayarladım. on dakika sonunda hamurumu arkadaşlar on sekiz eşit parçaya böldüm. Ama isterseniz siz daha fazla veya daha da küçük parçalara bölebilirsiniz. Bu arada burada bir boşluk oluşmuşken bir dipnot vermek istiyorum. İsterseniz poğaçalarınızı hazırlayıp tepsiye dizdiğinizde hemen fırına vermeyebilirsiniz isterseniz. Buzdolabında üzerini kapatarak streç yardımıyla bekletirseniz, sahurda pişirirseniz de aynı lezzeti alacağınızın garantisini veriyorum. Şekilleri de size bırakıyorum arkadaşlar. Kendi zevkinize göre istediğiniz şekli de verebilirsiniz. Ben poğaçalarımı yarım ay şeklinde yapmayı tercih ettim arkadaşlar. Elinizle veya ben oklavayı çok kullandığım için oklava yardımıyla açıyorum. Elinizle de açabilirsiniz aynı şekilde. İç malzemesini koyup kapatıyoruz ve çatalla kenarlarına iz yapıyoruz.
Bütün bezelerimizi aynı işlemden geçiriyoruz arkadaşlar. Üzeri için yumurta sarısı kullanıyoruz. Poğaçalarımın üzerine ben susam koymayı tercih ettim arkadaşlar. Ama isterseniz çörek otu da koyabilirsiniz ya da hiç koymayabilirsiniz de. yüz doksan derece fırında yirmi beş dakika pişirdim arkadaşlar. Kontrollü pişirmenizi öneririm. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.